Türkiye'nin hemen her gün en önemli gündem başlıklarından birisi koronavirüsle mücadele. Şimdi o mücadelede geldiğimiz son duruma rakamlarla birlikte tablodan yakından bakalım. 11 Eylül'de 1671 vaka vardı Türkiye'de, 112 binin üzerinde yapılan testte. Geride bıraktığımız 12 Eylül'de ise 98.326 test yapılmış ve 1509 yeni hasta tespit edilmişti. Son 24 saatte yine talep edilen test sayısı 96.097 idi. Tespit edilen hasta sayısı da 1500 seyrinde devam etti. 1527 kişiye yeni Covid-19 teşhisi konuldu. Maalesef 57 vatandaşımız hayatını kaybetti. 1102 hastamız da iyileşerek sağlığına kavuştu son 24 saat itibarıyla. Yükselen bir diğer rakam maalesef ağır hasta sayılarımız. 11 Eylül'de 1223, 12 Eylül'de 1241 ve 13 Eylül'de de yoğun bakımda solunum desteğine ihtiyaç duyarak tedavisi devam eden hastalarımızın sayısı 1267'ye yükseldi. Hastalardaki zatürre oranı ise 7.6'lar seviyesine çıkmıştı bir dönem ama o rakamda gittikçe geriledi ve son 24 saat itibarıyla da %7.2'de sabit kaldı. Toplam rakamlara baktığımız zaman 291.162 tespit Covid-19 tespit edildi Türkiye'de bugüne kadar ve onlardan 258.833'ü hastalığını yenmeyi başardı, sağlığına kavuştu. Maalesef 7.056 kişi de hayatını kaybetti.